İyi de yetmiyor.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. İlk önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı bir de like atmayı unutmayın.
Birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz.
Sizinle beraber şimdi birbirimizi ne kadar tanıyoruz video çekeceğiz.
Ne kadar iyi tanıyoruz diye. Ve bunu herkes yapıyor. Biz de yakın arkadaş olarak, arkadaş değil abla kardeş sayılıyoruz. Yani karşı karşıya oturuyoruz. Şöyle bir kalemler, bir birkaç kağıdımız var. Biz bunları çıkaracağım ben şimdi.
Arkadaşlar bildirimleri açmayı bir de abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Daha yeniyim. Bu ilk videom olacak. Yeni tablete geçtiğim için yeni YouTube kanalım da şimdi yeni oldu.
Bu da şurada kalsın. İlk sorumuz, en çok hangi yemekleri seviyoruz?
Sen biliyor musun?
Biliyorum.
Ben seninkisini bilmiyorum.
İki yemek söyleme hakkımız var arkadaşlar. Ben biliyorum. Ama onu biliyor mu? Onu hiç bilmiyorum.
Ben hiç bilmiyorum. Sen neleri seviyorsun?
Sen bakma da. Dur şunu da kapatalım arayı böyle. Ne olur ne olmaz.
Ama ben hiç bilmiyorum. Sen benimkisini biliyorsun ama ben ne yazacağım şimdi?
Yani ben de bilmiyor muyum? Ben de bilmiyorum ama yani tahminimi yazacağım.
Ben ne yazsam sana?
Vallahi benim en sevdiğim şey senin seni bes yani kopya vermek gibi olmasın ama söylemeyeceğim.
Bir şey söyle, sadece kopya ver.
Hayır.
Hadi.
Zeynep.
Bir dakika.
Hem belki renk
Bir dakika. Ben birazcık düşüneyim. Bekle.
bitti.
Benimkisi ben kaldım. Ben ne yazsam?
<coughs>
Ya hiç aklıma bir şey gelmiyor. Hemen düşünüyorum şu anda.
Biraz yaklaş kameraya.
Ee, bir şey yazacağım ama onun ismi
Örnek veriyorum. Ee, e, hazır yemeğe kaçıyor. A V M'lerde bulunan.
hmm.
Bir şeyim o, bir şeyim de ev yemeği olarak ve senin de sevdiğin bir şey.
Patates kızartması köfte.
Hazır yemek değil, ev yemekleri söyleyeceğiz. Yasak gerçi. Ev yemeğinde senin sevdiğin belki olabilir.
Patates kızartması köfte olur mu?
Bilmem, yaz belki olur.
Dur bir dakika, bir şey daha düşüneceğim.
Ben olsam bu riske girerdim. Kapatayım ben sana. Bakmıyorum da. Kaldırayım mı?
Ama küçük yazma.
Bir şey olmaz.
Bir dakika, küçük yazma.
Tamam.
İyice görelim. Kaldırıyoruz. İlk önce sen kaldır.
Patates kızartması köfte.
Doğru bildi. Patates kızartması köfte doğru mu?
Aa evet.
Ben de çok severim köfteyle patates kızartmasını.
Aynı şey yazmışız ama.
Şimdi içecek olarak arkadaşlar bunu ziyan etmemek için arkasına yazacağız. Bu bitince diğer kağıda geçeceğiz.
İçecek mi?
İçecek olarak
Ben senin en sevdiğin şeyi biliyorum.
<laughs> ben de seni biliyorum ama onu seviyor musun pek iyi bilmiyorum.
Sen bunu bilmiyorum seviyorsun ama çok
Ama böyle Ebru'ya da kaçıyor. Ablanın sevdiği bir şey, doğru mu? İpucu ver.
sen bunları çok ne?
İpucu ver. İki tane sev, sevdiğimiz bir şey yazmamız gerekiyor.
Siz bunu e, çok içersiniz. Her gün de mesela ne bileyim dükkanınızda bulunan bir şey.
Soframızda bulunan.
Dükkan.
Oo!
Anladın mı?
Ben de kendi iki tane Zeynep tutsana şu kağıdı, yazamadım. Bitti.
Açıyorum. Başla.
İki tane yazabilirdin.
Ayran.
Kola ya da link.
Evet.
İkisi de.
İkisi de olur yani.
Oley.
Ayran sen çok içersin. Böyle severek içersin.
Evet, ayrana bayılıyoruz. Evde ayransız yemek yiyemiyoruz.
Evet. Severek içiyor bir de.
Yoğurt da olsa ayran içiyoruz biz. Böyle de.
Şimdi renk mi?
Şimdi mi? Şimdi şöyle bir şey yapalım. En sevdiğimiz Instagram'da kullandığımız emoji. Ama bak kalp marp değil, emoji.
Ha tamam ben biliyorum.
Ama ben seninkini biliyorum, sen hiç bana yollamadın emoji.
Ben de seninkisi çok fazla bilmiyorum da neydi?
Ama benim en sevdiğim bir şey var.
Dur ben bir şey bulacağım artık ne bileyim.
Ben de kafadan sallıyorum.
Dur ben sağlam.
Kendi sevdiğimi yazayım ben.
Ben şeklini çizeceğim.
Şeklini çizeceksin zaten.
Hı?
Söylemeyeceksin ki. Evet, tahminen şöyle bir şey olabilir.
Ben iki tane yazacağım ne olur ne olmaz diye.
Ben de bir tane alayım. Böyle olabilir. Ya da böyle de olabilir. Yani bakma.
Ay hiçbir şey görmedim. Neydi bir de?
Şimdi bir de bir emoji vardı. Telefonum olsa bakardım ama telefonum yok.
Ben de tabletimi çekiyorum.
Dur.
Neydi ya? Dur aklıma bir şey gelmiyor.
İkinciyi unuttum.
Ben de hiçbir aklıma bir şey gelmiyor.
Şeklini unuttum. Biliyorum. Aa, buldum.
Bir de bunu yazayım ben.
Buldum. Ama yapabilir miyim bilmiyorum. Çizim, çizim, çizim önemli değil ha bu arada.
Şöyle miydi lan? Şöyle eller meller. Tamam ben bir şeyler çizdim artık ama hadi. Aa bir tane daha.
Böyle.
Bir dakika ya da ben bunu sileceğim. Allah, Allah aşkına bir dakika.
Silme bir daha, tamam mı bu son? İki tane emoji yaptım ben.
Tamam mı?
Evet. Kapat.
Bir, iki, üç.
İki, üç.
Gözünde kalp mi var?
Ha, kalpli olan bir şey var ya, gülüyorlar. Bir de şey şu ağlıyor yani şöyle gülmekten. Hani o.
Ha. Peki benimkiler bir göz kırpıyor, dil çıkıyor, bir de gülüyor dişi dişi. Dişi. İkisini de seviyorum.
Onları çok kullanıyorum. Sen bunları?
Valla ben şu gözü kalpliği pek kullanmıyorum ama şu gülme yaşlı onu ben de kullanıyorum.
Hı.
Ama ikisini de kullanıyorum bazen Instagram'da, TikTok'ta falan. İyi oluyor.
Zaten bir tanesi olsa yeter.
Tamam. Sevdiğimiz renkler.
Sevdiğim renkler.
Dur araya bunu koyacağım. Bu araya araya koyma şeysi bir kere. Mavi. Dur. Buldum. İki renk yazmamız gerekiyor. Bunu biliyorsun değil mi?
Ya. Bir tanesi artık.
İnşallah doğrudur.
Bir tanesi şey çıkarsa artık ben bilmiyorum.
Tut.
Sen şeylerden gidiyorsun değil mi? Kapalılardan.
Yo. Bir kapalı bir açık.
Biliyorum onu. Çık.
Vallahi sen öyle bir seviyorsun herhalde. Doğru mudur?
Tamam. Açalım mı? Yok yok.
Mor pembe. Mor mu?
Ne bileyim.
Mor pembe doğru mu? Bence doğru.
Pembe çok fazla sevmiyorum. Mor ile kırmızı yerine olabilirdi ama yine de kullanıyorum.
Ama olsun, ama çok kullanıyorsun yani. Ama çok kullanıyorsun.
Bu?
Ben görüyorum. Üstlerim de öyle. Mor değil ama moru bazen üstümde görebilirsiniz. Çünkü ben çok kullanıyorum. Hatta bazı kalemlerimin çoğu mor. Ben seviyorum mor. Moru da seviyorum, siyahı da. Ama siyahla gri yazsaydın. Ama biz bildiklerimizi yazıyor muyuz köşeye? Yazalım mı?
Evet.
Mesela şu ana kadar kaç tane yaptık?
Bir, iki, üç.
Yemeği bildik. Yemeği bildik. Zeynep bir dakika. Dilek. Bunu bildin. Yemeği. Ben de bildim. Doğru mudur?
Hı?
Sonra ne yaptık?
E, içecek mi ne?
E, bildin mi? Bildin. Ben de bildim. Şimdi mi yapıyoruz?
Renk.
Renk mi yapıyoruz biz şimdi ama?
Emoji.
Emoji yaptık. Bildik hepimiz.
Hı hı.
Evet. Şu an bunu mu yapıyoruz?
Evet.
Evet. Şunu da bildik.
Hı.
Arkadaşlar biz de şu an kırk kırk puan olarak gidiyor. Ama biz kırk diye geçirmeyeceğiz. dört diye geçireceğiz. on puana kadar ilerliyor herhalde.
Aa, o çizilmiş. Ben de şunu alayım. Bu da çizilmiş ama ben bunu şurası kullanabilirim. Bunu kullanalım.
Onu sen yap. Hmm.
Biz ne yapalım şimdi?
Hayır, açık. Şimdi de sevdiğimiz, evet şimdi ben ne diyeceğim?
En sevdiğim saç stili. Ben seninkisini biliyorum.
En sevdiğim saç stili. Ben biliyorum, çok kolay. Çok gündelik yaptığım bir saç.
Senin her gün yaptığın şey yazacağım.
<laughs> Arkadaşlar ben yani söyleyemeyeceğim. Videodan sonra söylerim.
Bir tane daha, ben iki tane yazacağım.
Ben bir tane yazmayı düşünüyorum.
Tamam. Bir, iki, üç.
Okey. Tepeden bağlayıp alttan bırakmak.
Evet. Seninkisi de at kuyruğu ama ben yapınca çok fazla örüyorsun.
Evet, çok fazla örgü yapıyorum. Çünkü çok kabarık olmasın diye. Hatta örmüştüm. Bak hatta kabarık da hala.
Evet, bir de çok bağlıyor. Her gün, her gün, her gün, her gün.
Evet. Seviyorum. Ama bazı TikTok'larda da açık bırakıyorum.
Ben buna yine devam edebilirim. Ben yine buna devam edebilirim. Başka ne yapalım?
En sevdiğimiz... Dur buna da tik atalım.
Meyve.
Evet, en sevdiğimiz meyve. Ama ben seninkini bilmiyorum ki.
Ben seninkisi neydi o?
Aa, benimkisini bilemezsin.
Ha, ben seninkisini biliyorum.
Bilemezsin. Bilemezsin.
Bir tanesini bilirim ama.
Hadi bakalım. Ben seninkini iki tane var zaten. Her zaman aldığımız şey. Üç tane yapma hakkımız var.
Hayır ya, aklıma bir şey gelmiyor. Ben bir tane yazacağım.
Fark etmiyor, kafadan üç tane al.
He.
Ama üçünün bir tanesi yanlış olursa, ikisi yanlış olursa puan alamazsın.
Hı.
Bir tanesi yanlış olursa puan alabilirsin. Ben o riske girdim şahsen. Arkadaşlar riske girmek biraz güzel bir şey oluyor.
Ben de giriyorum valla. Dur bir tane daha yazacağım. Sen bakma.
Of. En sevdiğim şey yoksa bak en sevdiğim meyve ben kabul etmem.
Tamam. Bir, iki, üç.
Öyle. Başlayalım mı?
Erik,
Şeftali, erik, çilek.
erik, çilek, elma.
Elmayı hayatım boyunca sevmem. Yemem. Bir tane günde haftada bir kere alıyorlar zaten. Bir kere bir yarısını yerim. Erik desen çok severim. Çileği de severim. Puanı aldım. Çilek, şeftali, erik.
Şeftali çok severim. Nektarisini hatta çok severim.
Nektar, şeftali aynı.
Erik de çok severim.
Eriği de çok, çileği de seviyorsun.
Çileği de severim.
Yani. O yüzden o yüzden biz hiç çalışmadık.
Arkadaşlar var ya, hiç çalışmadık. Hiç çalışmadık.
Çünkü direkt açtık. Çünkü ben biz pazara gittik annemlerle. Beni almıyorlar korona olduğu için.
Misafir geldi babama.
Ben kapıda bekliyorum.
Bir de misafir geldi. Sonra da aceleyle çektik.
Misafirimiz geldi. Acele işte hiç, hiç çalışmadı. Dün desen dün zaten bu konuyu bile açmadık. Çünkü karşı karşıya olduğumuz halde babam benim kızdığı için alamıyorum fazla eve kimseye.
Şimdi aklımıza geldi.
Bir dakika Zeynep. Şu temiz kağıtlara.
Ben kullandığım kağıdı iki üç dört kere kullandım.
E ne yapayım? Sen küçük yazıyorsun lan. Büyük yaz. Kamerada gözüküyor.
Şimdi ne yapalım?
En sevdiğimiz dizi.
Tamam. Ama ben
Dizi mi? Ama sen dizi izlemezsin ki.
bir tane var. Ama seninkisini hiç bilmiyorum ben. Ha biliyorum. Tamam hadi onu yap.
Zeynep ben seninkini bilmiyorum.
Ben biliyorsun. Vallahi biliyorsun. Hatta aynı gün çıkıyor.
Göstereyim. Göstereyim.
Aynı gün çıkıyor ikimizin filmi.
Kuzey Yıldızı.
Bilmem.
Evet buldum.
Ben seninkisini biliyorum.
<laughs> Gördü ki Dilek.
Ya ama bir şey diyeceğim, aynı günde çıkmıyor ki bu ikisi.
Aynı günde çıkıyordu.
O zaman bu değil. Dur ben yanlış yazdım.
Aynı günde çıkıyor.
Hayır, cumartesi çıkıyor.
E bu da cumartesi çıkmıyor.
Cuma günü çıkıyor. <laughs>
Aynı de o. Yaz.
Tamam, biz yine de kaldıralım. Kuzey Yıldızı İlk Aşk.
Yasak Elma. Evet, en sevdiğim film.
Benim de sevdiğim film Yasak Elma arkadaşlar. Fragmanlarını tekrar tekrar izliyorum.
Ben gidiyorum bakıyorum Dilek telefonla.
Bölümlerini her zaman her zaman.
Bak
Ama bu aralar izlemiyorum çünkü TikTok'la uğraşıyorum.
Ve ayrıca Yasak Elma çık çıkıyor mu?
Sonuçta. Çıkmadı artık. Şu an korona olduğu için sezon finali mi, saçmalama.
E, sezon finali. Evet. Kuzey Yıldızı da çıkmıyor. Sezon finali oldu.
Hayır, onlar sezon finali değil.
Arkası arkası.
Arkasını yazmadım mı ben? En sevdiğimiz, bakın kaç oldu? yedi olmuş. üç tane var. En sevdiğimiz yemek yaptık.
Hmm. Yemek yaptık. Ne yapabiliriz?
En sevdiğimiz günlük rutin.
Oyun. Aa, nasıl yani?
Yaptığımız en çok sevdiğimiz günlük rutinimiz.
Rutin nasıl yani?
Mesela ders çalışmak. Oyun oynamak.
Tamam.
Ama ben seni biliyorum. Ama ben seni biliyorum.
<laughs> Dilek sana şimdi. Sen
Hiç bilmeyeceğim bir şey değil Zeynep. Ben bu kadar zaman geçirmiyorum vallahi. Salak. Telefon yazma ha. Tamam mı? Onun içinde ne, hani en çok nereye girdiğimiz. O anlamda telefon tablet. Hayalde çilekleri götürüyor kızım. Oruçlu oruçlu. Hadi git. Ye ye git. Tamam hayal. Hayal.
o kadar değişik yazdım ki. Tamam, bir, iki, üç.
Bu ne Zeynep?
Telefonu takılmak TikTok.
TikTok.
Ara ara bu, bu ara sıra TikTok'tur.
TikTok değil değilim.
İzliyorsun. İzliyorsun.
Hayır. En çok şu an Instagram'a takılıyorum. Bak istersen. İki, bir saat, bir yarım, bir, bir, bir saatim TikTok videosu, üç saatim benim Instagram'a gidiyor.
Ama TikTok'a girmiyor musun?
Zeynep ben de daha iyi bileceksin. Daha demin bile Instagram'dan çıkıp geldim ben bu videoya, biliyor musun? TikTok arkadaşlar. Gece gündüz TikTok. Gece gündüz.
Yo, Instagram'dayım yarısı da.
Ama en çok Instagram'da değilsin Zeynep.
Ben en çok Instagram'dayım.
Ben kazandım bunda. Ama daha belli değil. Daha iki tane daha var. Al Zeynepciğim. Kazandı bir araba olsun.
Başka?
Ee, bilmem. Mesela İki çeşit giyinme türümüz. Bir günlük takım kuracağız. Kim daha en çok giydiği takım.
Nasıl takım yani nasıl olabilir?
Örnek veriyorum etek, gömlek. Örnek veriyorum pantolon, kot, İspanyol paça. İşte açık açık söylemen gerek.
Tamam.
Rengini falan söyleme. Sadece adı yeter. Ben seninkini her zaman bildiğim için ezbere biliyorum.
Şu an bunların ismi ne? Ha?
Söyleyemem. Onu bilmen gerekiyor. Ben, bak ben de söyleyeyim.
Ha bunların ismi ne?
He. Salaş pantolon. İnanır mısın? Çok güzel. Her zaman giydiğim şey. Ama böyle değil. Bak benim dediğim gibi ha ya.
Bir, iki, üç.
İki, üç. Neymiş?
Bol,
Tight'la tişört.
ba, bol salaş pantolon veya eşofman penye.
Pantolon veya eşofman penye.
Mesela bu bol giymesen de eşofman ve penye giyiyorsun.
Yani hep böyle. Çünkü ben pantolon giymiyorum.
Ben hep tight.
Bu da hep tight, hep tişört. Evde yatana kadar yat. Onunla yatar, onunla kalkar. Ne siz sorun ne ben sorayım. Evet. Bunda ikimiz mi kazandık şimdi?
Evet.
Son kaldı sonuncu ya. Onu da güzel bir şeyle kapatalım bence.
Ne olabilir? Bir dakika iyi düşünelim.
En çok sevdiğimiz TikToker'ların, hangi TikToker'ların şeylerini izliyoruz, videolarını. Okey?
Bir dakika. İki tane yazalım bence.
Hayır, bir tane bundan.
İki tane, iki tane, iki tane, iki tane.
Hayır. Hayır.
İki tane, iki tane.
Hayır. Hayır.
Niye?
Hayır Zeynep.
Niye?
Zeynep bu TikToker bir tane.
İki tane olsun.
Hayır, en çok sevdiğimiz Zeynep.
İki tane işte.
Hayır.
İki tane.
Hayır.
İki taneyle kapatalım.
Hayır.
İki taneyle kapatalım.
Zeynep mızıkçılık yapma, tamam mı?
Ya dur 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 bekle.
Ben yazıyorum. Hayır.
Dur bir dakika.
Hayır. Hayır. Zeynep bırak. Haksızlık ama.
Bir dakika bir dakika.
Bak perde yeni yıkanmış, çekiyorum.
O zaman başka bir şeyle e, kapatalım.
Tabii sen benimkini bilmiyorsun.
Biliyorum ben seni biliyorum.
Vıt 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 konuşuyorsun.
Biliyorum ki.
Bana ne?
Biliyorum ki.
Zeynep mızıkçılık yapma o zaman.
Hayır Dilek dur.
Zeynep bırak.
Ama hep tek TikTok'la gittik o yüzden.
Hayır. Niye sen yalan atma.
Bir şeyle gidelim. Benim aklımda fikir var. Bekle.
Bak yirmi dakika oluyor bak. Gerçekten izlemezler, görürsün sen de. Bak buradan da bakacak şimdi.
<laughs> Arkadaşlar yanlış herhalde, bilmiyorum. Ceren Yıldız.
Ceren Yıldız.
Ama ben Ceren Yıldız'ı izlemiyorum.
Ama seviyorsun.
İzleme amaçlı.
Ama işte sevip izleme amaçlı değil.
Ben şeyde izliyorum, TikTok'ta. Ben YouTuber'lardan diyorum.
Sen TikToker'lar dedin.
Tamam, TikToker'lar da YouTube'da izlediğim anlamında ben.
Ama ben TikToker'larda
De ben TikTok'ta Ceren Yıldız'ı izlemem ki.
ama seviyorum dedim bana.
Ömrüm hayatım boyunca onunkilerini izlemem ben.
Ama dün dedim bana.
Dur ne dedim? Ben Cemre Solmaz'ı izliyorum. Saçmalama Zeynep.
Hayır bana dedin Ceren Yıldız.
Zeynep ben YouTuber dedim bak. Aç tekrar izle videoyu.
Hayır Dilek vallahi sevdiğin TikToker'lardan dedin.
Dedim ki en çok sevdiğimiz TikToker'ları YouTube'da ne kadar hangilerini izliyoruz dedim. Aynen bu şekilde yaptım.
Ama ben TikToker'lardan yazdım, ne bileyim ben duymadım.
Tamam, bunu iptal et Zeynep. Zaten istediğim buydu. Mızıkçılık yapıyorsun. Kanalında bunu yapmaman gerekiyor. Seni izlemezler.
Ben ne bileyim.
Ben sana söyleyeyim de.
Ben YouTube'u duymadım hiç.
Sar. Mızıkçı. O zaman ne diyeyim Zeynep?
Başka
Bak işte soru kalmadı.
Ee,
Çok güzel bir soru.
ne?
Ben veya sen hiç teşekkür hangi sınıfta almıştır? Ben bunu kaç defa senin yüzüne vurdum. Bunu bilmen gerek. Bilmezsen burada var cıngar çıkartırım. Sen almadığın gün yok ki.
Bak üç tane sınıf yazalım.
Hayır Zeynep, haksızlık yapma.
Kaç tane?
Almadığın zaman yok ki senin ama zaten.
Baş.
La dört, beş, altı.
Aç. Beşinci sınıf. Kaç?
Zortladın Zeynep.
Beşinci sınıf değil mi aldın?
Ne beşinci sınıfı? Ben beşinci sınıfta hayatım boyunca hiç teşekkür almadım.
Beşinci sınıfta altı mı? Dört.
Bunda da yenildin Zeynep.
Kaçtı?
dört.
Dördüncü sınıfta.
Evet.
Ama beşinci sınıfta duydum ben.
Vallahi kusura bakma. Ben beşinci sınıfta aldıysam git anama sor.
Sen kaç yazdın mı?
dört, beş, altı her zaman aldın Zeynep. Dönem başı her zaman alıyorsun. Ben tembel birisiyim. Kabul ediyorum.
Ben beşinci sınıfta duydum.
Yani kazananları sonuç yandıralım, toplayalım.
Şimdi Zeynep bir, iki, üç, dört, on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen.
on beşe kadar yapalım. Daha çok uzasın.
Dur, hayır. seksen yirmi dakikayı geçiyor. seksen puan almış. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Aramızda yirmi puan var.
yirmi puan.
Ama elli puan, yani otuz puan olsaydı kabul etmezdim. Küserdim. Vallahi küserdim.
Hmm.
Ama yirmi puan olduğu için küsmüş.
Bence ki iki tur daha oynayalım beş dakika. Hadi ya daha çok uzasın.
Bir sürü işim var.
Hadi.
Ama ben daha TikTok çekeceğim Zeynep, hayır.
Bir şey olmaz, hadi gel gel gel.
Ama bak video uzayınca yirmi beş dakika olunca izlemiyorlar biliyor musun?
E bak bak sen TikTok çekiyorsun ama yine günde çekiyorsun, bakıyorsun, giriyorsun.
Hep geçiyorlar. Ah Zeynep, bu anlamda demiyorum. Tamam çekiyorum, yolluyorum, bakmıyorum ben.
Ama yine izliyorsun.
Öyle. Tamam hadi bir puan verdim, doksan oldun.
Instagram'dan izliyorsun.
E aramızda on puan var.
Ta on puan var olsun.
Yani benim de doksan olmuyor. Hayır evet yüz oluyor.
Evet arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Videomuzu beğenip abone olup bir de like atın.
Bildirimleri de açmayı unutmayınız lütfen.
Hadi görüşmek üzere.
Kendinize bakın, evde kalın. Hayat eve sığar diyoruz ve kapatıyoruz.